Merhaba arkadaşlar, Aşk Çeyiz kanalımızın değerli izleyicileri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Eğimlandı cümleden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam tutandığı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizlere özel olarak topladım. Umarım tüm kulağım kariyerini hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ile içeri sevilen oyuncularımızla içeri yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımdaki videolarımı izlediğiniz için bizlere destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz değerli izleyicilerim. ilçi varsınız arkadaşlar. hiç her zaman bizimlesiniz.